Anda startı aldık herhalde, biraz geciktik ama besmele çekmek lazım. Her işin başlangıcı noktasında Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. En güzel başlangıç. Niye? İnsan eşrefi mahlukat derdi babam. Bu sözün sözler içinde bir yeri vardı. Ta ki bir Eylül sabahı bilek damarlarımı kestiğim zaman söz sözler içinde yerini buldu der İsmet Özel şair. Ateist ve komünist sürecindeyken nasıl hidayete geçtiğini anlatır. Rahmetli babam, Ağustos ayında kaybettim. Kızdığı zaman bana, hani babalarımızın hepsinin meşhur bir kalaylaması vardır. Besmelesiz derdi. Besmelesiz ne demek? Bu söz sözler içinde yerini buldu bende. Eskiden düğünler, dernekler, ben Tokatlıyım. Davullu, zurnalı ve damatlar bir şekilde sarhoş olarak gerdeğe girerdi. Japon bilim adamı Emoto, su molekülleriyle ilgili, bu Kirlian tekniğiyle ilgili bir çalışma yapıyor. Bir bardak suyun üzerinde eğer o suya iyi davranırsa, iyi su, cici su, şeker su derse fotoğraflarını alıyor, kar kristalleri şeklinde. Aynı suya tükaka bilmem ne vesaire derse, kötü negatif verdiği zaman o kar kristalleri bir şekilde böyle, nasıl diyeyim, kaotik bir görüntü alıyor. Çirkin bir görüntüye dönüşüyor. Yani mananın maddeye tahakkümünden bahsediyoruz. Hani bizde hasbihal olayı vardır. Hani aramızda selamı yaymak kültürü vardır ya. Bu ara hani evlilik programlarında özellikle elantrik tutmadı geyiğine dönüşmüştür bu. Yani bunun laboratuvar sonucu da yoktur. Bir adamı görürsünüz, bir şey çeker sizi. Ya da bir şey iter. Ya da bugün insan vücuduyla özellikle kalp krizlerinde, kalp hastalıklarında pil takılır insan vücuduna. Sanki orada bir makine var, bir şey var. O pille elektrik verilir. Yani insan vücudu aynı zamanda elektrikler. Tabiatta hiçbir şey yoktur ki cansız ola. Canlı. Atom hikayelerine girdiğiniz zaman o elektron ilişkileri, her şey bir hareket içerisinde. Neyle başladı bu hareket? Kün ile ol dedi Rabbim ve oldu her şey. Big Bang mi diyorlar bu teoriye? Ne yapalım? Boş kağıt istedik. Kaldırın bakalım, herkesin kağıdı boş mu? Herhangi bir leke, herhangi bir şey, pütür, bilmem ne bir şey yok değil mi? Karalanmamış. Şimdi bir tarafına, herhangi bir tarafına önünüze koyuyorsunuz, isim, soy isim ve tarih atıyorsunuz. Çok kazık bir soru gelecek ona göre.
Tekrar çeviriyorsunuz arka tarafını. Yine isim, soy isim ve tarih. Kağıtları kaldırıyoruz. Herkes kaldırıyor. Kimisinin ismi herhalde Abdülkadir Dulkadiroğulları falan gibi uzun mu? Ali Al olan şanslı. Size ait değil mi bu kağıtlar? Sizin isminiz yazılı ve gün olarak da bugün ifade ediyor. Yani bugün geriye kalan ömrünüzün ilk günü. Bu kağıt sizin. Şimdi dilediğiniz tarafını seçiyorsunuz. Tekrar koyuyorsunuz önünüze. İyi diye ifade edilen kelimeleri yazıyorsunuz. İyi dediğimde aklınıza ne geliyor? Sizin için ne anlam ifade ediyorsa, İyinin karşılığı olan bir kelime, iki kelime, 3, 5, 10. Kaç ayrı kelimeniz varsa onu yazıyorsunuz. İyi ifade eden. Yazın. Kopya çekebilirsiniz bu arada, serbestsiniz.
Herhangi bir şey. İstediğimiz herhangi bir şey.
İstediğiniz, sizin için iyi kelimesi hangi kelimelerde, hangi olaylarda karşılığını buluyor ise onu yazıyorsunuz.
İyi deyince ne anlıyoruz yani?
Aynen öyle.
Ceza hukukundan af düşüncesinden
İstediğinizi. Erdem çalışamadım diyecek gibi bir hali var.
Çok çalışıyoruz da hocam sınava çıkmıyor.
Yabancı dilde var mı hocam?
İstediğinizi yazın. İyi dediğimde, iyi kelimesi sizin için neyi ifade ediyor? Boş kağıt vermece yok. Bitti mi? Hemen kağıdın diğer tarafını çeviriyoruz. Bu kez kötü dediğimizde aklımıza ne geliyorsa onu yazıyoruz. Ya da onları yazıyoruz. Kötü.
Bana adam geliyor aklıma.
Kötü nedir?
Başka bir şey gelmiyor. Gelecekler gelmiyor.
Aynen. Kötü deyince.
Kötü.
Biliyorum abi.
Kötü deyince aklıma ne geliyor?
Yazalım.
Benim de aynı şeyler aklıma bir şey yok.
Memleketin Malatya olan var mı? Bitti mi sınav kağıdı? Yazdın mı?
Kötülüğü düşünüyorduk ya. Biz kötü olmadığımız için.
Kağıtları kaldırıyoruz. Siz yazdınız değil mi?
Aynen.
Boş kağıtlara siz yazdınız. Herhangi bir etki altında kalmadınız. Kağıdın dilediğin tarafını oku.
Güzel, başarılı, helal, saygı, sağlam.
Arkasını da oku.
Düşman, savaş, saygısız, başarısız.
Sen yazdın değil mi bunu? Herhangi bir zorlama da değil. Kendi iradenle yazdığın bir şey. Eyvallah. Bir de bayanlardan alalım.
Güzel, ahlaklı, sevilen. Çirkin, itici, hoş olmayan. Savaş.
Siz yazdınız değil mi? Bu gördüğünüz kağıt biziz. Kendi hayatımız. İki şeyi de yazmak elimizde. İyiyi de yazmak elimizde. Kötüyü de yazmak elimizde. Okumak da elimizde. Sizden bir şey rica ediyorum. Bu sizin profiliniz olduğu için bunu şöyle bir katlayabilir miyiz? Bir daha katlayalım. En küçük parça haline gelinceye kadar. Üçgen de yapabilirsiniz, kare de yapabilirsiniz.
Muskacıya çıkar adımız hocam o zaman.
Heh?
Üçgende muskacıya çıkmasın adımız.
Zaten muska yazıyoruz şu an. Yaptığımız şey dijital muska. Çağdaş. Şimdi bir ay sonra, bugün ayın kaçı?
18.
18 Nisan. 18 Mayıs'ta bu kağıdı açıyoruz. İki tarafına bakıyoruz. Bir tarafını karalıyoruz. Çarpı atıyoruz. Ve hayatınıza o şekilde devam edeceksiniz. Karaladığınız tarafın tersi bir şekilde. Ve ömür boyu inşallah bunu yanınıza ayırmıyorsunuz. Bu sizin muskanız. Bu sizi her türlü kötülükten koruyacak. Çünkü o saatten sonra ya da bu saatten sonra sizin artık gerçek kimliğiniz bu. Geniş zaman olursa psikolojik tahlillerini de yapabiliriz tat vermek adına. Bunu niye anlattım? Gelin bir şey yapalım. Kaç kişiyiz şu anda? 3, 6, 9, 12, yok 16.
15.
16. Şimdi 5 kişiden bahsedeceğim ben size. Bir tanesinin ismi Bill Gates. Bir kişi. 500 milyar dolar. Bir kişi 500 milyar dolar. Kim? Firmasının ismi ne biliyor muyuz?
Microsoft.
Bilmeyen mi var? Microsoft değil.
Şey, IBM mi?
IBM.
Ha, yok,
Microsoft da onun ya.
İkisi de oldu.
Microsoft Bill Gates.
İkisi de onun.
Pardon, 250 milyar dolar. Apple,
Steve Jobs.
Steve Jobs. Bu memleketten çıkma, bu coğrafyanın çocuğu. Steve Jobs. İzmirli miymiş, Malatyalı mıymış, neymiş?
Ne kadar? 250 milyar dolar. Google'u duyan var mı?
Duymayan yok.
Şimdi modern hocamız oldu. Her şeyi ona soruyoruz.
Molla Google.
Ne kadar? 150 milyar dolar. İki tane velet mi? Kaç kişi?
İki tane.
İki delikanlının yola çıkarak yaptığı bir şey. Facebook adresimiz hepimizin var. 150 milyar dolar. Twitter 15 milyar dolar. Toplasanız 1 trilyon dolar. Kaç kişi? 5 kişi. 16 kişiyiz. 76 milyonuz, ihracatımız ne kadar?
Yok.
150 milyar dolar.
150 milyar dolar falan.
Kar marjı ne? Hepsi kar olsa neyse hani.
Çoğunluğu dışarıdan alınmış.
%4. Ben söylemiyorum. TİM söylüyor. TİM kim? Türkiye İhracatçılar Meclisi. 6 milyar dolarla mı geçiniyoruz arkadaşlar? Karımız bu mu? Yani 76 milyonun geçimi 6 milyar dolara mı dayalı? Ya da şöyle söyleyelim. Afganistan kelimesini duyduk değil mi? Müslüman toprağı falan filan. Hatta Rusların işgalinden sonra mücahit kardeşlerimizin, değil mi, Ruslara karşı büyük direniş gösterdiği yer. Şu anda oradaki şu ismi Taliban olan öğrenci manasına geliyor. <clears throat> Müslüman mücahit kardeşlerimiz maalesef dünya eroin ticaretinin %94'ünü karşılamaktalar. Amerikan ordularının kontrolü altında. Ve 100 dolar orada eroin. 100 dolar. Pakistan'a geçiyor. Bu 100 dolarlık eroin kaç paraya çıkıyor? 7.000 dolar. İran'a geçiyor. 12.000 dolar. Türkiye'ye geçiyor.
70 bin dolar.
22.000 dolar ya da kısaca 40.000 vatan evladı. Ya da kısaca PKK. Biz birbirimizi yiyelim. Türk, Kürt, Cart, Cürt neyse. 500 milyar dolar kara para dönüyor bu ülkede. Bu 500 milyar dolar ayrıca neyi tetikliyor? Uyuşturucu. Savaş sanayi. 2008'de Amerika'da kriz çıkmıştı bilmem ne falan. Şimdi Suriye ile birlikte bütün silah stoklarını erittiler. Peşinden ilaç sektörü. Kısaca hasretler.